Bakıyor işte.
Burası Milas'ın gözde kıyılarından Kıyıkışlacık Mahallesi, Hermias evlerinin hemen yanı başındaki sahil. Doğasıyla, deniziyle bilinen bu eşsiz kıyı şeridi bugünlerde zift gibi siyah bir maddeyle kaplı, vatandaşlar isyanda. İddiaya göre geçtiğimiz günlerde onlarca traktör bu sahile siyah renkte zift benzeri bir madde boşalttı. Sebep, Kıyıkışlacık'ta devam eden maden yükleme limanı projesi. Denizin dibi yedi gün yirmi dört saat boyunca kırılıyor, hafriyat çalışmaları aralıksız sürüyor. Sadece doğa değil, insan sağlığı da ciddi tehdit altında. Çevresel etki değerlendirme yani ÇED raporunda balıkların üreme dönemi olan Mart ve Nisan aylarında çalışmaların durdurulacağı belirtilmişti. Ama ne yazık ki bu sözler tutulmadı. Şu an tam da balıkların yumurtladığı dönemdeyiz. Deniz ise delik deşik ve kirli. Ayrıca ÇED raporunda halkı rahatsız etmeyeceğiz denmişti diyen mahalle sakinleri, projeye sadece beş on metre mesafede yaşıyor. Günün her saati süren yüksek sesli çalışmalar nedeniyle ne gündüz huzur var ne de gece uyku var diyorlar. Vatandaşlar ruh sağlıklarını kaybetme noktasına gelmiş durumda. Denetim yok, kontrol yok. Sahil hattında çevre felaketi yaşanıyor, göz göre göre doğa katlediliyor.